Selam arkadaşlar. Uzun zamandan sonra bir kitap videosuyla geldim. Hızlı ve olabildiğince kısa tutmaya çalışacağım. Çünkü bir süredir ses tellerimle ilgili bir problem yaşıyorum ve bu yüzden de video çekmiyorum bayağıdır. Ama çok özlediğimi fark ettim. O yüzden kısa kısa da olsa artık yavaş yavaş video çekmeye başlayacağım. Videoya başlamadan önce hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. O zaman Mayıs ayında okuduklarımdan bahsedeceğim videoma başlayalım. Video çekmediğim bu dönemde ben aslında bayağı kitap okudum. Videoda çekemediğim, hatta rahatsızlığımdan dolayı birçok şey yapamadığım için çok fazla zamanım oldu. Bolca kitap okudum. Bu dönemde de aslında uzun yıllar önce lisedeyken İngilizce olarak okuduğum Sherlock Holmes serisine tekrardan başlama kararı aldım Türkçe olarak. Çok uzun zaman önce Sherlock altyazılarını, dizi altyazılarını çevirirken bölümlerle ilgili olan öykülere şöyle bir göz atıyordum ama bunun dışında Türkçeleri hiç okumamıştım. Bu da bana bir fırsat olsun dedim. Bir de Instagram'da etkinliklerini çok severek takip ettiğim Okuyan Kadınlar Kulübü'nün de bu yıl iki bin yirmi iki itibariyle bir Sherlock Holmes okuma etkinliği başlattığını da görünce ne zamandır ona dahil olmak istiyordum ama tabii biraz geriden geldiğim için yetişmekte zorlanıyordum. Rahatsızlığımdan kaynaklanan bu boşluğu da aslında buna yetişmek için kullandım diyebilirim. Önce serinin ilk iki romanını, yani Kızıl Soruşturma'yla Dörtlerin İmzası'nı okudum. Daha sonrasında da bu ay itibarıyla iki tane Sherlock Holmes kitabı okudum. Aslında bende şöyle bir kitap var. Daha doğrusu bu tüm öykülerin olduğu bir kitap. Bir de bunun beyaz kapaklı olanı var. O da tüm romanların olduğu kitap. Yalnız bu gördüğünüz üzere böyle elde tutması, işte ele alıp okuması, yanına götürüp de böyle gittiğin yerde okuması, çantaya atması falan çok kolay olmayan, bayağı böyle hani cinayet silahı diyebileceğimiz <laughs> türde bir kitap. O sebepten dolayı bundan okumak çok da kolay değil. Bu daha çok böyle kütüphaneye koymalık, arşivlemelik, koleksiyonluk bir parça. Bununla birlikte benim listeye göre okumam gereken kitap öncelikli olarak on iki öykülük bir kitap olan Sherlock Holmes'un Maceraları, sonra da on bir öykülük bir kitap olan Sherlock Holmes'un Anılarıydı. Sıralama bu şekilde gidiyordu ve bu arada ülkemizde de Sherlock Holmes telifsiz artık olduğu için bütün yayın evleri değişik değişik isimlerle bu öykü kitaplarını bütün olarak ya da içindeki öyküleri tek tek seçerek, tek tek basarak vesaire böyle zirilyon tane baskı var. Hangisi nedir, hangi sıralamayla okunuyor falan kafaları çok karıştırıyorlar. Bununla birlikte dediğim gibi okuma sırası Kızıl Soruşturma, Dörtlerin İmzası, Sherlock Holmes'un Maceraları ve Sherlock Holmes'un Anıları olarak gidiyor. Sherlock Holmes'un Maceraları olarak basılmış ise bir kitap yok diyebiliriz ama Martı Yayınları Sherlock Holmes'un Maceralarını Akıl Oyunlarının Gölgesinde adıyla basmış. Ben de şu kitaptan böyle okumak çok zor olduğu için şöyle Kindle'ımdan Martı Yayınları'nın Akıl Oyunlarının Gölgesinde kitabını okudum. Bu ay okuduğum ilk kitap da bu oldu. Dediğim gibi içerisinde on iki tane öykü var ve içerisinde özellikle diziyi izleyenlerin tanıdığı, aa ben bunu bir yerden biliyorum dediği öyküler de var. Yani mesela kitabın ilk öyküsü olan Bohemia'da Skandal, Sherlock'un ikinci sezon birinci bölümü Scandal in Belgravia'nın temel hikayesini alıyor aslında. Yani o meşhur bildiğimiz Irene Adler'lı hikaye.
Bizzat bu hikayeden uyarlanma. Sonra mesela Beş Portakal Çekirdeği isimli öykü var. O da birinci sezonun üçüncü bölümü olan The Great Game'deki bombalamaların ilham alındığı öykü. Sonra üçüncü sezonun üçüncü bölümü olan His Last Vow'un ilk başındaki sahne, John'un komşusunun oğlunu bir uyuşturucu batağından çıkarıp getirdiği, aradığı sahne direkt olarak Büyük Dudaklı Adam öyküsünün belli bir sahnesinden birebir aynı şekilde alınmış olan bir sahne mesela. Bununla birlikte benim kitaptaki en çok sevdiğim öyküler Kızıl Saçlılar Kulübü ile Mühendisin Baş Parmağı oldu. Hemen arkasından bu ay yine ben bir tane Sherlock Holmes kitabı daha okudum. O da dediğim gibi Sherlock Holmes'un anıları olarak bildiğimiz Martı Yayınlarından Suç Detayda Saklıdır adıyla çıkan kitaptı. Onu da yine o dev cüsseli kitaptan okuyamayacağım için Kindle'dan okudum. Bu kitapta on bir tane öykü var. En sevdiğim öyküler Musgrave'lerin Ritüeli, Brook Sokağı Cinayeti ve Kayıp Anlaşma oldu. Yine bu kitabın içerisindeki on bir öyküden birkaç tanesi bizim diziden aşina olduğumuz öykülerdi. Dördüncü sezonun ilk bölümü olan The Sixth Teacher'ın sonunda Sherlock'un missus Hudson'a eğer ben hadsiz bir şey söylersem bana Nörburu diyerek bir işaret ver dediği sahne birebir olarak Sarı Surat isimli öyküden geliyor mesela. Sonra mesela kitap içerisinde Gloria Scott isimli bir öykü var. Bu öyküde de bizim dördüncü sezon üçüncü bölüm The Final Problem bölümünde Sherlock'un çocukluk arkadaşı Victor Trevor olarak tanıdığımız karakterle tanıştığımız, Victor Trevor'ın hikayesine aşina olduğumuz öykü. Sonra mesela Musgrave'lerin Ritüeli öyküsü yine dördüncü sezon üçüncü bölüm The Final Problem'dan aşina olduğumuz bir öyküydü. Biz Sherlock'un çocukluğunun geçtiği yerin Musgrave'deki ev olduğunu, yine oradaki bir kuyuyla ilgili hem John'un hem Victor Trevor'ın içerisine hapsedildiği bir kuyu e, muhabbetinin geçtiği bir bölümdü. Hem Musgrave'deki ev hem de bu kuyu mevzusu Musgrave'lerin Ritüeli öyküsünde olan sahnelerdi. Yunan Tercüman isimli öyküde mesela Sherlock'un abisi Mycroft'la ilk kez karşılaştığımız öyküydü ki yani iki roman ve iki öykü kitabı okudum. İlk kez bu öyküyle Mycroft'un adı geçti. Ve kitabın son öyküsü olan Son Olay'da hem Moriarty'nin isminin ilk kez zikredildiği hem de Moriarty ve Sherlock'un arasındaki hesaplaşmanın gerçekleştiği bizim o diziden hatırladığımız Sherlock'un ölümü, Sherlock'un Moriarty'nin organizasyonunu çökertme vesaire muhabbetlerinin olduğu öykü Son Olay öyküsü. Bu kitabın da son öyküsü zaten. Ben Sherlock Holmes okumalarını çok seviyorum. Geçmişte de çok seviyordum. Şimdi okurken böyle diziyle karşılaştırma yapma imkanım çok güzel oluyor. Özellikle diziyi artık yedi bin beş yüz kere seyredip her satırını ezberlediğim için okurken daha fazla keyif alıyorum. Sherlock izlemiş ve kitapları okumamış kişilerseniz mesela bence çok keyif alabilirsiniz siz de. Tavsiye ederim. Mayıs ayında okuduğum üçüncü kitap aslında Nisan ayında okumam gereken ama biraz araya Sherlock Holmes'ları sokunca Mayıs ayına sarkan bir kitap oldu. Sizin YouTube'dan Başak Tanrıverdi olarak, Instagram'dan da P S K okuyor olarak tanıdığınız Başak'ın bin bir kitap etkinliğine dahil olmaya çalışıyorum bir süredir. Arada kaçaklarım olsa da. Çok beklediğim, deli gibi hevesle beklediğim kitaplardan bir tanesiydi Middlesex. Açıkçası ben yazara Bakir İntiharlarla başlayacağımı düşünüyordum ki Bakir İntiharlar çok uzun zamandır kütüphanemde olan ama bir türlü elimin gitmediği kitaplardan bir tanesiydi. Bu arada ben bu kitabı da Kindle'dan okudum. Kitap elimde olmasına rağmen. Dediğim gibi çünkü elde tutması, çantaya atması, yanında taşıması çok kolay olmuyor bu tarz kitapların. Ben Kindle'da genelde elimde olan ama işte bu tarz zorlandığım, kalınlığından dolayı zorlandığım kitapları okuyorum ki zaten o sebeple aldım Kindle'ı da. Bu aralar çok fazla dışarıya çekim vesaire için, iş için çıkmak zorunda kaldığımız için sıklıkla Kindle'ı çantama atıp çalışma molalarında vesaire okuyarak çok rahatlıkla mesela bitirdim bu kitabı ve ben bu kitaba başlarken açıkçası bu kadar etkileneceğimi, beni bu kadar sarsacağını, bu kadar çarpacağını, bitirdiğimde ben ne okudum şimdi, yani bu neydi böyle diyeceğimi hiç düşünmemiştim. Ama kitap bittiğinde böyle çok acayip bir haldeydim gerçekten. Çok etkilendim kitaptan, onu söyleyeyim. Günümüz için bilindik bir öyküsü olan. Ama bunu üç nesil üzerinden bize veren bir kitap. Kitabın ana karakteri hermafrodit bir karakter. Yani çift cinsiyetli olarak doğan ama doğduğunda bu keşfedilmediği için on dört yaşına kadar hayatını bir kız çocuğu olarak, on dört yaşından sonra ise ergen bir erkek çocuğu olarak devam ettiren bir karakterin hikayesini anlatıyor. Ama bu hikayeyi bize dediğim gibi üç nesil olarak veriyor. Hem babaannesi ve dedesinin hikayesi üzerinden. Çünkü en nihayetinde genetik olarak ona taşınan bir durum bu. Hem babaannesiyle dedesinin hikayesi üzerinden, hem annesiyle babasının hikayesi üzerinden, hem de kendi hikayesi üzerinden. Üç muhteşem hikaye ki üçü de birbirinden güzeldi. Üçü de birbirinden acayipti. Üçü de birbirinden etkileyiciydi. Üç neslin hikayesinin birbirine bağlanış şekli ve kitabın son bulduğu nokta çok sarsıcıydı bence. Ben çok etkilendim ve en kısa zamanda Bakir İntiharları da okumak istiyorum. Yani açıkçası kitabı bitirdiğimde ben bu kitabı neden bu kadar uzun süre kütüphanemde beklettim diye düşündüm. Ve iyi ki bu kitabı listemize, bin bir kitap listesine eklemişiz dedim ki zaten hani dediğim gibi ölmeden önce okunması gereken bin bir kitap listesindeki kitaplardan bir tanesi. Kalınlığından dolayı kaçtığım bir kitap olsa da Kindle sayesinde çok hızlı okudum dediğim gibi ve okuduğum için gerçekten çok mutluyum. Siz de kütüphanenizde bu kitabı bekletiyorsanız bence yavaş yavaş birkaç aya yayarak da olsa bence bir şekilde okuyun. Dediğim gibi ben çok etkilendim, çok sevdim. Eminim siz de çok seveceksiniz. Bu arada ben bir süredir yeni kitap almak yerine kütüphanemdeki kitapları eritmeye çalışıyorum. İşte mesela yeni kitap almak yerine dediğim gibi Kindle aldım. Çünkü bir türlü kütüphanemdeki dev dev kalın kitapları eritemiyordum. Kindle sayesinde onları da eritirim diye düşündüm. Kitap alma masrafıysa hani niye Kindle'a o kadar para <laughs> verdin diyebilirsiniz ama hani alıp alıp koymak ve okumamak muhabbeti beni artık üzmeye başlamıştı. Bu yüzden de Kindle'ın okumamı gerçekten çok hızlandırdığını düşündüğüm için mesela aldım. Ki size <laughs> bu konuda bir şey söyleyeyim. İlk başlarda yani birkaç sene öncesine kadar Kindle mevzusuna inanılmaz karşı bir insandım. Yani kitap dediğin dijital mi olurmuş, elime alacağım, koklayacağım vesaire muhabbetindeydi. Ama bir şekilde kalın kitapları eritmemi sağladığı için minnettarım kendisine. Bununla birlikte ince kitaplarımı da hızlıca eritmeye çalışıyorum. Bu aralar okuduğum kalın kitapların arasında sürekli ince kitap sıkıştırıyorum. İki tane de mesela bunlardan sıkıştırdım bu ay araya. Bunlardan bir tanesi bir süredir toplamaya başladığım ama okuma konusunda herhangi bir çaba göstermediğim İthaki Karanlık Kitaplık serisinin kitaplarından bir tanesiydi. Zaten incecik bir kitap, şöyle göstereyim. İsmi Vampir. John William Polidori'nin kitabı. Gotik edebiyatta önemli yeri olan, İlk öykülerden bir tanesi. Vampir, vampirlerden bahsedilen ilk öykülerden bir tanesi aslında. Bram Stoker'ın Dracula'sından önce vampir mevzularından ilk bahseden öykü aslında bu diyebiliriz. Kitabın yazarı dönemin ünlü şairlerinden bir tanesi olan Lord Byron'un doktoru aslında, yani kendisi bir doktor. Onun kişisel doktoru, sağlık danışmanı, yanında sürekli her yere yanında giden kişi olduğu için ve Lord Byron da ünlü bir yazar, ünlü bir şair ve çevresi de hep kendisi gibi insanlardan oluştuğu için de aslında onlarla bu ortamlara gire çıka onların tarzından, onların yaşam tarzından, onların edebi çevresinden çok etkilenmiş ve onlarla beraber edebi alıştırmalar yapmaya, beraber oturup öyküler yazmaya vesaire başlamış ve iyi ki de yaparak böyle bir şey kazandırmış. Dediğim gibi gotik edebiyat için çok önemli olan ve vampir terminolojisini ilk işleyen aslında Bram Stoker'dan önce de bu mevzulara giriş yapmış olan kişi. Bu mevzular aslında kitabın ilk başlangıcında yaklaşık olarak ilk yirmi sekiz sayfasında diyebilirim. Bu mevzular anlatılıyor Lord Byron'la ve diğer yazarlarla ki Frankenstein'in yazarı Mary Shelley de dahil buna. Bunlarla olan ilişkilerinden, edebi ilişkilerinden bahsediyor. Ki kitap zaten epitopu altmış iki sayfa. yirmi dokuzuncu sayfa itibariyle de vampir öyküsüne giriş yapıyoruz ki aslında oldukça iyi bir hikayesi var. Kişisel olarak çok fazla kendisini etkileyen, soylu bir adamın etkisine giren, etkisine kapılan ve onunla birlikte yolculuğa çıkan bir karakterimiz var. Genç bir delikanlı ve bir süre sonra bu soylu adamın gerçek yüzünü görüyor ve o noktadan sonra da ana karakterimizin bu soylu adamın gerçek yüzüne dair öğrendiği şeyler, çevresindekileri bu kişiden kurtaramamasının, elinin kolunun bağlı olmasının getirdiği durumla yavaş yavaş günden güne eriyip bitmesini, yavaş yavaş delirmesinin hikayesini anlatıyor. Çok güzel bir kurgusu var. Oldukça hoşuma gitti. Çok da akıcı, yarım saat gibi bir sürede zaten tamamını okudum kitabın. Karanlık Kitaplık serisini ben çok seviyorum. Muhtemelen bundan sonraki videolarda sıklıkla bu seriden bir iki kitap göreceksiniz her videoda diye düşünüyorum. Bu ay okuduğum son kitap da yine ince bir kitap olan Gogol'dan Burun'du. Gogol demek benim için palto demek aslında. Kaç kere okudum hatırlamıyorum. Aşırı aşırı sevdiğim bir öykü. Ve bununla birlikte Burun'u uzun zamandır okumak istiyor olmama rağmen hep erteliyordum. Sonra Can Yayınları kısa klasiklerinden Burun çıkınca dedim ki bence artık ertelememelisin. Hemen Burun'u aldım. Yine birkaç ay süründü kütüphanede ama bu ay artık ince kitap eritme mevzusuna kendisine dahil ettim. Çok keyifli bir hikayesi var bence. Ee, ana karakterimizin bir sabah burunsuz bir şekilde uyanmasının hikayesini anlatıyor. Burnunun yerinde bir düzlük var. Kendi üniformalarına benzer üniformalar giyip kendisiymiş gibi davranan Burnu sokaklarda gezip dolaşmaya başlıyor. Ana karakterimiz de insanlara derdini anlatmaya çalışıyor. Yani benim burnum aldı başını gitti, burnumu geri getirmek istiyorum, onu yakalayın, bana yardım edin diye böyle garip bir bürokrasi savaşı içerisine giriyor. Ama aslında çok daha başka mevzuları, çok daha başka alt metinleri, çok daha başka hikayeleri var bu kitabın. Yani alt metin üzerinden ilerleyen, daha yukarılarda bir şeylere, bürokrasiye, yönetime ve birçok şeye aslında değinen, birçok şeyi iğneleyen bir kitap. Oldukça keyifli bir okumaydı. Sadece elli yedi sayfa zaten, yarım saatlik bir okuma sunar size ve inanılmaz da keyifli. Ben de çok keyif alarak okudum. Paltoyu Okumadıysanız Palto'yu okuyun. Palto'yu okuduysanız Burun'u okuyun. İkisini de okumadıysanız ikisini de okuyun. <laughs> beş kitap sayı için az olsa da aslında üç tanesinin kalınlıkları, özellikle de Middlesex'in altı yüz küsür sayfa olduğu da düşünülürse beş kitap bence fena değil. İkisi bayağı ince olsa da üçü dengeler diye düşünüyorum. Ama bu ses teli problemimin de kaynağı olan midemle ilgili muhtemel bu ayın başı itibariyle bir operasyon geçireceğim için bol bol yatış pozisyonunda olup bol bol kitap okuyabilme ihtimalim olacak. Haliyle bundan çok daha fazla kitapla muhtemelen bir sonraki okuduklarım videosunda gelirim diye düşünüyorum. Siz de o zamana kadar videomu izlemeyi, beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar şimdilik hoşça kalın.